Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kasım ayı kahve tarot öngörülerimizi yapacağız. Ee, Kasım ayında çekilişimiz olacak. İki abonemize kurada belirlediğimiz kahve, tarot ve iskambilden oluşan açılım yapacağız. Çekilişe katılmak için önce kanalımıza abone oluyorsunuz, oluyorsunuz. Sonrasında izlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız yeterli oluyor. Hepinize bol şans diliyorum. E, kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi terazi burcu, yükselen terazi, ay ve güneş burcu terazi olanlar Kasım ayı öngörülerimize devam ediyoruz. Evet sevgili terazi burçları, işle alakalı bir konuda hemen yaptığınız bir sıkıntı görüyorum. İşle alakalı aldığınız bir haber birazcık böyle sizin canınızı sıkacak. E, arkanıza dönmüşsünüz sanki e, o sıkıntıları arkada bırakıp önünüze yeni bir kapı açmak için sanki bir çaba göstereceksiniz ama bu çabayı çok fazla sarf etmenize gerek kalmadan zaten açılan bir kapınız var, öyle söyleyeyim size. Güzel büyük bir kapı gibi gözüküyor burası. Ee, bir insanın size yardımcı olabileceğini görüyorum veya bir insandan destek alabileceğinizi görüyorum. Bir E harfi var burada. Onun dışında yedili zamanlar, yedi, on yedi, yirmi yedi gibi zamanlar sizin için aydınlık gözüküyor. Yolla alakalı bir konu olacak. Bu yolla alakalı konuda iki vakitli bir zaman var. Ee, derinlerde böyle içinize işlemiş bir e, konu sanki gün yüzüne çıkacak. Bu konuyla alakalı bir gelişme olacak. Ee, bu gelişme sanki parasal bir konuda olacak gibi gözüküyor. Çocuklarla alakalı bir konu, çocuklarla alakalı bir gelişme e, sizi sevindirecek bir şey olacak veya kan bağınızla alakalı bir durum, bir gelişme sizi sevindirecek bir e, durum yaşayacaksınız. Ama böyle dediğim gibi sevginiz, yakın çevrenizle alakalı bir konu gözüküyor. Kocaman tek ayağın üstünde duran bir leylek sanki size böyle uzaklardan bir haber getirecek ama getireceği haber aynı zamanda da böyle bir parayla alakalı konu sizi sevindirecek. Ee, bir bayanla karşılıklı oturmuşsunuz, bir konuşma yapıyorsunuz. Koyu renk saçlı bir bayan görüyorum burada. Böyle bazı konular var. Ee, sanki böyle sıkıntı yaptığınız bazı şeylerin böyle kısım kısım aydınlığa çıktığını görüyorum. Bakın şöyle çevireyim göstereyim size. Arka arkaya yaşayacağınız aydınlıklar, arka arkaya açılan kapılar, pencereleriniz sizi gerçekten böyle sevindirecek.
Böyle bir şeyleri kafanızda sanki kuracaksınız. Kendinizce böyle bir şeylere sıkıntı yaparken aa, böyle yanan ampuller, yanan ışıklar sizi arka arkaya sevindirecek diyebilirim. Bunlar böyle birbirlerine bağlantılı şeyler gibi gözüküyor. Yani birbirlerine bağlantısı var. Onun dışında böyle şurada bir yılanınız var. Görebildiniz mi? Ama e, her yılan sıkıntı değildir. Bu yılan sanki böyle para yılanı, şans yılanı, öyle diyeyim size. E, gerçekten güzel, kıvrım kıvrım ve nasipli, kısmetli, ağız ağza vermiş iki tane ayrı konuyla alakalı müjdeleneceksiniz. Sizin sevinçleriniz olacak. Öncelikle köklü bir konu, iki ayrı köklü bir konu veya bir konunun ikiye ayrılması ama gerçekten geçmişten gelen köklü bir konuyla alakalı bir sevinç. Onun dışında öyle bir yere gideceksiniz ki sanki gittiğiniz yer böyle bir düğün kapısı veya süslenmiş bir kapı e, gibi, böyle kurdeleli bir kapı gibi bir yer düşünün. Öyle bir yere gideceksiniz. Böyle bir yerden alacağınız bir aydınlık, bulunacağınız ferahlı bir ortam gözüküyor. Onu söyleyebilirim size. Parasal anlamda böyle birazcık kaygı ve korkularınız var. Bunlarla alakalı konular var. Bir kısa süre sonra elinize geçecek bir para var. Ee, burada kocaman bir otuz iki rakamı var. Aynı zamanda bir elli beş sayısı var. İki aile, yani iki aile veya iki grup. Ya böyle bir gruplaşmanın içinde olacaksınız, bu grup bu grup diye, ya böyle bir aile arasında kalacaksınız. Ama onun dışında da üçüncü bir aile. Şimdi bir ailenin içinde üç kişi, bir ailenin içinde dört kişi, diğer bir ailenin içinde tekrar dört kişi var. Böyle kalabalığın bir araya gelmesi, birbirlerinizle haberleşmeniz gibi durumlar. Hani bu kadar insan, çünkü baktığım zaman bayağı bir kalabalık. Herkes bir arada gözüküyor. Kafanızda böyle bazı soru işaretleri var. Zaman zaman o soru işaretleri sanki yukarı çıkıyor ön planda. Zaman zaman o soru işaretlerini tekrar aşağı indiriyorsunuz. Bir şeyleri sanki böyle düşünmekten o soru işaretleri oluşmuş ama hala o soru işaretlerine de cevap bulamamışsınız. Dediğim gibi sanki kafanız esiyor, ön plana çıkarıyorsunuz, kafanız, kafanız esiyor, arkanıza alıyorsunuz gibi gözüküyor. Çok güzel bir mum yanıyor. Aydınlık böyle bir şamdan, üstünde mumlar, ferahlı bir haber, yaşanacak bir sevinç. Bakın bunları unutmayın. Topluluk halinde yaşayacağınız bir sevinç var. Alacağınız bir haber var. Gayet güzel gözüküyor diyebilirim size. İşle alakalı bazı konular olacak. Bir, iki. Ee, böyle iki görüşme yapabilirsiniz. İki ayrı yerden haber bekleyebilirsiniz. Ama sanki bu yapacağınız iki görüşmeye sırt dönecek gibisiniz. Böyle birazcık burada karamsar görüyorum sizi. Ama sonrasında bir aydınlık konu var. Ee, onunla alakalı bir ferahınız olacak. Bu iş konusu da olabilir, herhangi bir gelişme de olabilir sizinle alakalı ama ferahlı gördüğüm bir şey gibi gözüküyor.
Böyle uçurtmayla gelecek, balonla gelecek size, size bir haber var. Ee, bir haber duyacaksınız. Sevgili teraziler, böyle etrafınızda bir enerji, etrafınızda aydınlık bir konu. Ee, <clears throat> evet, böyle bir bağlantılı durum var. Bakın şöyle göstereyim size. Bir konumuz var. Ee, bu konuda üç tane insan bir araya gelecek. Üç tane insan bir araya geldikten sonra birisiyle görüşülmesi gerektiğine sanki karar verilecek. Dışarıdan bir insan. Bu üç insan birbirine bağlama. Dördüncü insan dışarıdan bir insan. Bir danışmanlık alabilirsiniz. Bir yerle görüşebilirsiniz. Resmi bir konu olabilir. Hukuki bir durum olabilir. Bunlarla alakalı konular var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bayağı böyle bir kalabalıkların içindesiniz. Burada bir grup olarak oturmuşsunuz. Bununla alakalı bir durum var. Bu grupla oturmuşsunuz ama bu grup sanki bir şey için bir arada bulunuyor. İki kişi bir yere gideceksiniz. Önden sanki birisi yol göstererek bilmediğiniz bir yere, tarif üzerine gideceğiniz bir yer sanki burası. Birbirinize yol göstererek gidebileceğiniz bir yermiş gibi gözüküyor. Üç kişinin alacağı ortak bir karar. Bu karardan memnun olmayacak bir insan görüyorum burada. Ne alacaksınız bilemiyorum ama böyle hanenize üç beş parça bir şey girecek sanki. Evet. Geçmişten gelen böyle mantarlaşmış bir konu, geçmişten gelen bir durum sanki böyle tekrar ortaya çıkacak. Yani ya üstü kapanıyor ya böyle ertelenen bir konu ama sanki sonrasında tekrar ortaya gelecekmiş gibi gözüküyor. Böyle bir durum var. Onun dışında elinize geçecek küçük küçük miktarlar var. Yani ufak ufak para geçecek elinize. Ama sonrasındaki geçecek bir para diğerlerinden daha fazla. Siz bunu bir sevinç yapacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Ayakla alakalı ayak, ayak bileği, ayak kısmı sanki e, böyle ufak böyle bir sıkıntınız olabilir o bölgeden.
Devlet mensubu kişiler, yani devlete bağlı çalışan insanlar, bir kurum ve kuruluş, bir yerde bulunabilirsiniz, bir yerle görüşebilirsiniz. Ee, ama burası kesinlikle kapısında bayrağı olan, çünkü kocaman T C yazıyor. Bununla alakalı bir durum, fakat bu görüşeceğiniz yer böyle birazcık sanki siz şeyle gideceksiniz. Sıkıntıyla sanki gideceksiniz buraya ama ferahla çıkışınız var. Veya kaygı veya korku yaparak gideceğiniz bir yerden sanki sonrasında ferahlı bir dönüşünüz olacak. Ee, sıkıntı yapmayın bu kadar. Sonrasında çünkü bir toparlayacaksınız bu konuyu. Detaylı bir şey toparlayacaksınız, öyle diyebilirim size. Evlilikle alakalı bazı e, konuşmalar, evlilik kararı alacak kişiler, e, sanki bir zaman, tarih, bir süreç belirleyen sevgili teraziler var. Evlilik aşamasına level level atlayan kişiler, öyle diyebilirim size. Kesinlikle evlilikle alakalı bazı durumlar var. Çok da güzel bir kolye çıkmış. Bu kolyenin ucunda bir e, böyle bir levha gibi, taş gibi bir yazı gibi bir şey, böyle aydınlıkta da bir kolye görüyorum. Sevgili terazi burçları, bir de kartlarımıza bakalım. Evet, geçmişten gelen bir konu, geçmişten tanıdığınız bir insanla karşılaşabilirsiniz. Geçmiş bir konu önünüze gelebilir. Ee, bununla alakalı böyle birazcık eliniz kolunuz bağlı kalabilirsiniz. Evet, bir müddet sessizliğinizi koruyabilirsiniz ama bununla alakalı bir çözüm yoluna gitmeniz gerekecek sanki. Ee, bir mahkeme, bir devlet konusu olabilir veya bir uyanış yaşayabilirsiniz. Bazı konulardan farklı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bu konulara dikkat edin sevgili terazi burçları. Efendim, Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Özel bakımlarınız için çekilişimize katılmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.